Merhabalar. Sizler de hava durumu videolarından anında haberdar olmak istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Meteoroloji Genel Müdürlüğü'nün yayımladığı son verilere göre yirmi beş Mart Perşembe günü hava durumu nasıl olacak? Ülke genelinde hava sıcaklıkları oldukça düştü ve düşmeye devam edecek. Marmara bölgesinde sulu kar yağışı tahmin ediliyor. Karın tutma olasılığı oldukça düşük. En yüksek derece altı, en düşük derece eksi üç. Karadeniz bölgesinde kuzey kesimlerde karla karışık yağmur, güney kesimlerde ise kar yağışı bekleniyor. En yüksek derece on, en düşük derece beş. Doğu Anadolu bölgesinde yağış etkisini sürdürmeye devam ediyor. Bayburt, Erzurum, Ardahan, Kars ve Ağrı çevrelerinde kar yağışı, diğer yerlerde yağmur bekleniyor. En yüksek derece on dört, en düşük derece eksi beş. Güneydoğu Anadolu bölgesinde havanın yağışlı olacağı tahmin ediliyor. En yüksek derece on sekiz, en düşük derece üç. Akdeniz bölgesinde Antalya ve Muğla'da yağış, diğer yerlerde ise kar yağışı bekleniyor. En yüksek derece on yedi, en düşük derece eksi beş. Ege bölgesinde Kütahya ve Uşak'ta kar yağışı, diğer yerlerin de yağmurlu geçeceği tahmin ediliyor. En yüksek derece on, en düşük derece eksi beş. İç Anadolu bölgesinin neredeyse tamamında kar yağışı tahmin ediliyor. En yüksek derece dört, en düşük derece eksi beş şeklinde olacak. Videomuzu beğendiyseniz altta bulunan beğen butonuna tıklamayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize iyi bakın, hoşça kalın.